Hepinize merhabalar. Burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde Outlast gelecekti. Neden Outlast gelmedi? Ya ufak bir açıklama yapmam gerek. Bu aralar videolar seyrekleşti, bilmem farkında mısınız? Kedilerimden biri devamlı söylüyordum çok hasta diye. Bacağı kırıktı. Bacağı alçıdayken üstüne bir de idrar yolları iltihaplandı. Kimya 4 dersimiz var. İdrar yolları iltihaplandı derken bugün bandajını değiştirmeye gittik. Gitmez olaydık. Bacağı çok kötü olmuş, kurtulamayacak durumdaydı. O yüzden kedimin benim bugün bacağı kesildi. Bu videoyu sırf videosuz kalmamanız için çekiyorum. Biraz durgun olabilir. O yüzden bu açıklamayı yapma gereği duydum. Şimdi hemen derse gidiyoruz. Sırf o sebepten bugün biraz durgunum.
Please leave your assignments on my desk as you enter.
Bacağı kırılmış. Kırık kısım, yani o kırık kemik damarlarına baskı mı yapmış artık nedir?
Right, I didn't give one, did I?
O yüzden böyle bir talihsizlik yaşadık bugün.
Keep up the good work. You're almost done.
Sonra demeyin Eren abi neden bu kadar kötü videon? Neden bu kadar suratsız, meymenetsiz? Aman Allah demeyin bana.
Fascinating, isn't it?
Kimyada da tuş ekledikçe ekliyor. Ben bu dersi geçmemiş miydim?
Very good.
Kimyayı bitirmemiş miydim?
Carry on.
Neden böyle yapıyor bunlar?
Factory work, James. I'll see you next.
Ne açıldı acaba?
Did you see that?
Ben bunu sanki yapmıştım.
That's it?
Çok ilginç. Görevimiz var. Okulun içinde bir de. Hemen gidelim, göreve gidelim. Tipim de tam banka soyguncusu gibiyim. <laughs> Yine şey yapıyorlar, bana gülüyorlar. Hi. Ya bak sadece erkekler görüyor, kızlar. Bu maskenin altında yatan şeyi biliyorlar ne olduğunu. Aa, gülüşe bak.
I may be a loser, but at least I've got loser friends to hang out with.
Whatever.
We wouldn't let you into our gang, Pete, because you're weird.
Kale taarruzu mu?
Weird? Look at you.
Aa, bir problem var.
You've got a weak bladder.
Ben bunları geçmiştim.
Hey, Algie, I need some help. I've got...
Hepinize tekrardan merhaba. Oyunu saklamayı unutmuşum ben.
Jimmy, I'm glad you made it.
Aptal kafam, oyunu saklamayı unutmuşum.
Please hurry and try to talk some sense into him.
Galloway, matematik öğretmen, müdür.
I'll be waiting for him at the asylum gates. Don't worry, miss.
Onu buradan kurtaracaktık. En son burada kalmıştık.
Thank you so much.
Şimdi bu göreve devam edelim. Bu görevde yakalanmıştım adama. Meğersem ses çıkarmamam gerekiyormuş. Şimdi büyük ihtimal yol buradan. En son yolu keşfetmiştim. Galiba buradan bir yerden mi gireceğiz? Değil mi buradan? Yol buradan değilse çok fena laflar hazırlarım. Aha buradan, tamam. Ağaçtan tırmanıp gireceğiz. Allah ne eylemeye. Meğersem şey yazıyormuş ya. Aman bu geçen oyun boşuna şey yapmışım ben o zaman. Aa, haneye tecavüz. Hane mi la burası? Yine la dedim bak. Nasıl düşüyorduk? Heh. Aa! Hannibal Lecter.
What are you doing? Let's be friends, but Don't anger the Watcher.
Aa, çok korkunç yerlere geldim ha. Hiç kimseye görünmeden heykeldeki güç kaynağını imha et. Nasıl edeyim ben onu imha? Aa, beni gizli ajan beni. Beni görüyorlar, beni görmemeleri imkansız. Ya ben ne imkansızları başarım. Şu adamı. Güç kaynağını gündüz vakti güç kaynağı. Aman. Aa, orada şeyler de var. <laughs> Yürüyüşünü ne güzel yapmışlar adamı. Şeyin, delinin. Buraya sakın dönme ha. Arkanı dön hadi. Haydi. Hayır, el arkanı değil. Buradan yürü. Lan. Aa, arkasını döndü. Ben öyle arka istemedim ya. Aa, adam şeye çıkacak. Neyse, söylemek istemiyorum bu kelimeyi. Saat 10'a çeyrek var. Ben güç kaynağını yok edince. Görüyor. Görecek. Aman nasıl Ulan sapanlaymış ya. Aman sapanımı verin.
Listen, troublemaker, just scram, all right?
Yakalandın mı?
If I could go back and block that final run.
Aman. Sapanlaymış ya. Uzaktan şey gibi. O patates tabancasını patlatmıştık ya. Onun gibi uzaktan uzaktanmış. Aa, hiç haberim yok. Bileydim ben o kadar yanına gider miydim? Ben onunla uğraşır mıydım? Karşıya geç, karşı çime geç. Oradan adamı patlat. Aman. Adamı diyorum şeyi. Kola şişesini patlat. Jeneratör de nasıl bir jeneratörse. Maşallah kola şişesi gibi jeneratör yapmışlar. Atla atla atla. Aşağı in. Aşağı in. Tamam. Sapanım elimde mi? Sapanım hazır. Önümden çekil. Şurada eğilelim bakalım. Şurada şey var. Şu çimlerin arkasına geçip oradan vurabiliriz değil mi? Aa, bir an ortaya çıkacağım sandım. Ellere bak. Aa, seni keto. Tövbe yarabbim tövbe, sen bana günah yazma. Ben daha ayağa kalksam beni göremezler herhalde. Bence beni bu tiple zaten şey derler. Bu da deli derler. Şey yapmazlar bana. Ne yaptım? Ay, şey aldım. Vallahi patlattım ha. Vandalizm diyor. Ne var? Vandalizm mi kaldı?
Man, the last thing we need is some sort of Watcher stampede again.
Akıl hastanesine gir. Gireyim. Bekçiler? Aa, ne yaptım? Aa, bir daha yattım. İkinciye yattım. Koşuyorum. Koş koş. Jimmy, Jimmy koş. Jimmy koş. Oo, girdim. Çok kolay oldu. Akıl hastanesinin içine sız ve Mr. Galloway'i bul. Mr. Aman Türkçesini de İngilizceye çeviriyorum artık. Deli miyim, manyak mıyım, neyim? Girin, ben burada birine yakalan. Aman ya bak, kapıları nasıl vura kıra açıyor. Aa vallahi Outlast. Nerede? Mr. Galloway, ben şuradan gidiyorum çünkü orada bekçiler var.
Bekçiler beni görürse. Ha, <laughs> aferin lan. Oo, paramı yedirdim ben bu adama, ne yaptım? Benim için orada şeyleri oyalıyor. A blok 5. hücre. Unutmayın. Geldim Galloway, geldim. Geldim erkeğin özü.
I must be a better person. I must be a better person.
Sen nasıl olduğuna düştün buralara ya?
I must be a better person. Oh, God! I am pathetic.
Aa, altına da işemiş mi, küflenmiş mi, ne olmuş?
Hey, Mr. Galloway.
Go away! I don't want to have another group therapy session with those people. If I have to pretend to be someone's mother one more time, I'll...
Tanımadı beni. Ama benim.
Oh.
Kafamdaki maskeyle yine beni nasıl hemen tanıdın?
Hi, Jimmy. What on earth are you doing here?
Kadın Lola değil.
Miss Phillips sent me. She's really worried about you.
Ha, Mr.
Come on, let's get out of here.
Phillips, Mrs. Phillips.
Oh,
Abi de çıkaracağım bunu.
<laughs> I can't right now, Jimmy.
Aa.
I'm late for my regression therapy as it is.
Ya bırak terapiyi.
It's fantastic. I've discovered I really do hate myself. Patrick was right. I am a loser.
No, you're not. Don't be ridiculous.
Aa, hiç sevmem böyle hayattan
Come on, we can't let bullies like Mr. Hattrick win.
Okay, Jimmy.
vazgeçmiş. Allah'ın bela. Aa, pislik seni. Azıcık erkek ol. Man up. Aa, kaçtık bile. Aa, çektiğim <laughs> derde değmezmiş.
Really appreciate it. Thank you.
O anasını satayım. Bir de aralarını yaptım.
I am so happy to have my
Manyak mıyım neyim ben? Adamın yolunu yaptım ya. Hadi siz gidin eve bir sabahlara kadar pomp.
Galley Bear.
Galişko mu? <laughs> 60 dolar. 60 dolara değmezdi ama en azından 60 dolarlı. Ne yapayım? Rus'a Musa gideyim de bari kendimi şey yapayım.
That was easy.
Bu aşk acısından sonra. Ben kaldım mı böyle? Beni de bari alaydınız şeye arabayla. Ha, problemli manyaklı. A, kapı da kapalı. Aa, çekilecek çilem derdim varmış benim. Allah sizi top eylemeye ya. Peki ben akıl hastanesindekilere yakalansam şimdi beni geri gönderirler mi acaba? Ya da çok gizli bu geçit kimse bilmesin diye. Neyse ben öyle bir yoldan yapmayayım hareketlerimi. Buradan ben geldiğim yerden geri giderim sessiz sessiz. Allah beni kahretmesin. Tabii nasılsa ben el alemin ayak işini yaptığım için hiç problem değil böyle şeyler. Aman. Aa, kuş sesiymiş. Çok korktum bir an için. Dedim ya Rab, sen beni nasıl şeylerle sınıyorsun? Yeni bir göreve geldik. Aha, ne yapıyorsunuz? <laughs> Koşa bak. <laughs> Deli bir de gitti vurdu öyle. Aa, seni zayıf siyahi seni. Aa, yeni görevimiz var. Tabii ki yeni görev. Eski görev. Eğlence evi, eğlencesi. Bu ne ya? Parti düzenle. Benim sahil evinde parti.
Oh, hey, Jimmy.
Vermiyoruz.
Hey, Pete.
Hey Pete.
Yo, Jimmy, I'm over here.
Seni
Give me five, dude.
<laughs>
No.
<laughs> Ah Jimmy. Aa, ben bu Jimmy'yi birinci sıraya mı taşısam?
Yeah, well, cat. Looks like your homies took care of some lames for us.
Şu Bully 2 çıksa da hepimiz keyfimize baksak ya.
<laughs>
Hiç de acımam, verin parasını alırım vallahi, yeter ki çıksın.
What are you talking about? Don't get fresh with your homies.
Şöyle GTA 5 gibi bir Bully
<laughs>
Can you please talk normally?
2 çıksa aman dünyalar benim olur.
This is my normal style of reppin', bro.
Aa sen bizim şişkoya bak ne hallere gelmiş.
All right, enough. What's my quest?
All right.
Biz şimdi bunlarla arkadaş olduk tabii değil mi?
Salutations, Sir James. It seems my clever brethren have taken control of the funhouse at the carnival.
Oo, Panayır evindeki eğlence evini geri alacağız.
Well done. All that education and now you run a funhouse? Genius.
You simple-minded noble foot soldier. <laughs> The football team is going to be there this afternoon.
<laughs> Laflara bak.
You could really cause them some problems.
Okay, explain it to me on our way over.
Aa, Panayır'da şeye
There's not much to explain.
problem çıkaracağız futbol takımına.
Just access the control rooms through the maintenance doors and do your thing.
<laughs> Aa, tahmin ettiğim şeyse çok güzel şey.
Cool.
Moonwalk, oh, ooh.
Kontrol odasına gidip bunlar bir şeye binince herhalde onu bozacağız. Ne bileyim, korkutacağız ya da bunları. Aa, şeye binince ben bunları öldüreyim mi? En iyisi. Gülmeyin lan siz de. Hayatınızda ilk defa mı domuz kafalı? Sana da hay. Bak görüyorum işte, bak beni gerçekten seven insan burada belli oluyor. Maske takmış halime bile hay diyor. Manyak mıdır nedir kız? Şey, ben bunlara gidip direkt öldüreyim. Kesin çözüm. Ne haber kız? Hastayım sana. Şeye binince, hızlı trene binince hızlı trenin şeyini açayım. Aa, motorum yok. Hızlı trenin kilidini açayım. Ondan sonra hepsi ölsün. Abi maskem de var. Benim yaptığımı da bilemezler. Ama bu planı çok gözüm tuttu ha. Çok haince bir plan. Bisikletim de yeşil ha. Bisikletim yeşil. Önümden çekil. Şimdi biraz eğlence zamanı. Şu şeyleri biraz korkutalım. Neydi onların adı? Aa, giriş parası vermiyor mu artık? Aman baştan desenize ya. Giriş parası vermiyorsam ben madem devamlı gelirim buraya. Aman. Kontrol room. Derste asıyorum ha. Şimdi polise yakalanmayayım ben gidip. Buradan mı giriyoruz kontrol room'a? Ha, korku evinde ben bunları mı korkutacağım? Ne yapacağım? Aa, nerelere? Aa, ineklerle buluş. Aa, nerelere girdim? Dünyam şaştı. Vallahi
I have so many years ahead of me.
ineklere yardım et. Edeyim. Seni dövüyoruz mu? Dövüyoruz. Bir de yatır. Bir de o yerde vur toşbilere. Tamam, sen bittin artık değil mi? Bittin. Pardon. Seni de ben alayım. Aa, bitmemiş. Bitti diye şey yaptık. Aa, ne yaptın sen benim arkadaşıma? Üçlü üçlü dövüyorum. Bucky'nin ağzını kırdım. Fethi'nin de ağzını kırdım. Fethi. Aa, Fethi. Bunun adı Fethi. Fethi.
Take it over.
<laughs>
You gotta get
Sporcular buraya ele mi geçirdi? Aman hiç tahmin ettiğim gibi şey değilmiş ya. İnekleri eğlence evinin dışına götüreyim. Götüreyim. Şuradan şeyi açabilir miyiz şunu? Şurada şey var. Ben bunu açamıyor mu buradan? Şurada kitap var. Bu kitabı çekince gizli odaya mı? Aa vallahi bildim. Evet sallamıştım onu. O zaman şunun arkasında da kasa var. Yokmuş. Gelin lan. Zibidiler. Tırmanabileceğim. Fethi. Fethi oğlum. Tırmanabileceğim buradan. Mezarlık kontrol odasına git. Ya Rabbim çok korkunç. Aa ben burada ölümüme gelmişim de haberim yok. Aa beni nasıl bıçaklıyor. Rip. Aa sana rip. Bir dakika ben neden bıçaklandım orada? Bir de benim mezarım da hazır burada. Ya Rabbim çok korkuyorum. Önce Deliler Hastanesi. Şimdi burası. Geldim vallahi. Ne yapıyoruz? Mezarlık kontrollerini etkinleştir.
Oh, my duo.
Aman ya bu problemler buradan geçe... Aman ben sizin yapacağım.
I am going to destroy you now.
Ha? Aa öldürdüm çocuğu. Allah sana rahmet eylesin.
I'm gonna whoop your ass.
Aa fazladan bir tanesini kullandım. Şimdi ne olacak? Aa sana da tam kafalarına kafalar. Şu...
You're going down, ass.
Ya yeter! Ya yetmezse şeylerim, oraklarım. Yetmezse oraklarım. Hepinizi taraklarım. Mezarlık odasından çık. Çıkayım. E bizim zibidiler nerede? Çıktım mezarlık odasından. Şimdi nereye gidiyorum? Labirent. Ay ama hiç sevmediğim şeyler ya. Help. Ha haritam var Allah'tan.
Some backup, please.
Aha. Ha dönmeceli şey. Tamam. Bucky'yi bulduk. Gel benimle Bucky. Bucky oğlum. Tamam be. Karı gibi bu da. Ya sesi yakınlardan geliyor. Burada bir yerde olmalı. Labirente dinliyorum. Tamam. Labirentin dışına kadar. Ben biliyorum sanki labirentin dışını derken zaten haritada varmış dışı. Ama böyle labirent mi olur ya? Bu ne? Bak şimdi karşıma şeyler çıkacak değil mi? Sporcular çıkacak. İnsan şurada... Ha gözleri oynuyor felfecir. Felfecir gözlere bak. Bütün madencileri etkisizleştir. Nasıl peki? Lan dur. Oldun mu? Olmadın. O zaman demek ki...
Ben yine geç... Ha aman burada şey varmış ya. Üf. Merdiven var. E tırmansana oğlum Jimmy, tırman. Aa, inek şey sporcu başı burada. Bye. Oğlum sana güle güle. Aa hemen öldün mü? Bu kadar mıydın sen? E nerede kaldın sen sporculuğun? E ben seni bir de aşağılayayım, burada kimse yok ama. Disable miners. Tamam. Şimdi yine sporcular geçerken bana vurdurtma. Bu kadar bayat olma oyun. Ben yukarıdan gidebilir miyim ben de? Kalan madencileri etkisizleştir. Etkisizleştireyim. Jump. Ha, ha. Aşağı atamıyor mu? Aa, canı gitmiyor. Aa, hayır. E ben sana yeni öğrendiğim tekmemle vuramam. Vuramadım. Olsun. Canım sağ olsun değil mi benim? Tamam, kalan madencileri de etkisiz. Madenciler de maşallah kobolta benziyorlar. Kobolt değil. Neye benziyorlar? Son madenciler. Aa, son sporcuların şeyi kesinlikle boz. Değilmiş ama sen kılıbık bir şey çıktın derken bana ne biçim vurdu. Sen benim yeni hareketlerimin tadına bakmak ister misin? İstemezsin. Tamam o zaman ben sana. O zaman ben... Aa, toşpiline vurdum. Neler yapıyorum acaba? Adam bir yatırıyorum bir kaldırıyorum. Tamam, son madencileri de etkisizleştirdim. Bundan sonra artık olmasın bir şey, yeter bu kadar. Sıkıldım ben. Ben zaten bu müzikte İnekleri bul. Bulayım. Buradasınız. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Aa, uzayamıyorum. Uzayamadım. Fetih şeye kapılmış Fetih. Aynanın cazibesine katılmış. Geçemedim.
Amazing.
Ah, ışın kolası çıkardım burada. Bunu bozuyoruz mu? Kaça bir dakika. Fetih. Kaça şuradan Fetih. Yo. Bu da değil. Ha, bunlar hoparlör. Ne yapmam gerekiyor benim burada? Çok sert vurmam gerekmiyor.
I'm president of the Laser Viking fan club.
Koku bombası. Ah, takıldım kaldım iyi mi burada?
My mom says the dropouts are all smoking wacky tobacco.
Tamam, bunu da patlattık. Bunları patlatalım bir bir. Ve sahne. Buradan değil. Ha ama şunu vuracağız ya. Yo, bu da değil. E bu sahneyi indiren şey. Ben mi yanlış biliyorum?
Last summer at Fat Camp, I made out with a horse.
Şeyi bulamadım diye mi gidemiyorum yoksa? Ama.
Ya! Bunu hak ettin lan. Vuramıyorum da sana.
Don't bother me none.
O zaman sana al. Sen değil sen. Düş şuradan bakayım. Aa çocuğu ha? Al size. Ya. Şimdi geçebiliyor mu? Aa çok korkunç. Bu ne şeyler? Phantom of the Opera. Aa bacakları da yok. Hayaletler operası.
Your task is complete, brave knight.
Oh bitti. Bu da bitti.
I'm good. That's all there is to it.
Phew. Bunu da atlattık. Alnımızın teri. Nene ne işin var senin burada karnavalda Allah aşkına? E şimdi biz burayı ele geçirdik mi? Hadi bir bölümde derse gidelim ya. Yakala beni. Yakala beni. Yakala beni polis. Derse asma. Neymiş? Beden eğitimi 4. Gitmem mi? Gidemem. Yakala yakala derse götür. Çabuk beni derse götür. Çabuk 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 hadi. Ve de yeni hareketler öğrenelim. O yüzden... Aa umarım şeydir. Yakar toptur. Mudur?
Yeah, whatever.
Tamam konuşmayı bırak Jimmy, hadi derse girelim. Hadi ne olur yakar top ne olur. Güreş olmasın.
All right, you feckless maggots. We'll be playing dodgeball for the next while.
Vallahi yakar top. Hareketleri unuttum.
Ah, dodgeball.
Nasıl oynayacağımızı unuttum.
How I love the sound of boys crying in the morning.
Bak yine şu takıma bak, kaslı kuslu bir de benim Allah kahretmesin seni orada şey neydi o Michael Cera mıdır Kera mıdır nedir?
Much like real life, the strongest will prevail. All right, you lazy bums, look alive! Good! Hopkins, you're with the wimps.
Takımımda o var.
I want everyone to give their best, boys. Their best!
Nasıl yapıyorduk? Top tut tut al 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 Jimmy al. Aferin erkek. Şimdi zıplayıp
We are on top.
sana değil.
This is gonna end badly.
Zıplayıp yardım yardım zıplayıp shift atlat değiştir fırlat left at left at left at. Dur.
Hero, let's see what you got.
Çık, nasıl çıkıyor? Space. Zıplayıp aman onlara geçti. Aa şişko.
It's a loser a click.
Vur. Oh erkek. Yürü. Pas at. Zıplayıp left alt. Seni de indirdim. Ver, ver, topumu ver, topumu ver, topumu ver. Topumu ver. Al sana da yere yığıl. Ya ben siz sporcu sporcu dinler miyim Allah aşkına? Ben bu okulun... Yakala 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 yakala. Arkadakini indiremiyoruz mu? Hemen bunu aldım gibi vur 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 vur. Ha, bunu da al, bunu da al, bunu da al. İzin verme. Sen çok kocamansın. Aa, ama. Aa! Aa! Ay yenileceğim. Ben bilerek şey verdim. Avans verdim. Aa, nasıl da beni 3 tane beni indirdi. Hemen indir Jimmy şunu. Tamam. Zıpla. Tamam bu da indi. Bu da bizde. Aman. Çizgiyi geçince şey olmuyor mu ya? Kazandık bu arada.
It was easy.
Nişan geliştirmesi artık daha iyi nişan alıyorum. Allah beni kahretsin, zaten mükemmel nişan alıyordum. Şimdi artık daha iyi nişan alıyorum. Allah'ım gün geçtikçe daha iyi oluyorum. Yakında... Aa, burada kırmızı görev var. Bu kırmızı görevi ben sonraya saklarım. Heyecan ol. Aa, kırmızı görev. Burayı ele geçireceğiz o zaman sporcuların elinden. Aa, buna daha hazır değilim daha. O yüzden... Buradan bugünlük bu kadar. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, yorum bırakmayı unutmayın. Facebook sayfamı beğenin, Twitter'dan da takip edin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.